Evet, mutfağımızı da bölüyoruz. Bu aralığı kapatacağız. Şurada kapı bırakıyoruz. E, hava kötü olunca içeride ne iş varsa ona yükleniyor. Şevket Usta. Tavanı söktük. İyi ki de sökmüşüz, değil mi? Yakında çürüyecek, kafamıza yağacakmış. Tahtalar dıştan güzeldi de içten pek öyle çıkmadı. <laughs>
Çirkin çıktı değil mi?
Kurtlu kurtlu. Şevket Usta bana bağırıyor biliyor musunuz? Bu eşyaları şuraya taşırken buraya taşırken söyleniyor duruyor.
Ömrümü bitirdim, ömrümü.
Ben çok mutluyum bu işten.
Yarı ömrüm geçti eşya taşırken.
Yarı ömrüm geçti ben o eşyaların içinden bir şey alacağım koyacağım derken. Çok dertliyim. Arka planda bu çok canavar.
Neden?
<laughs> Bağırıyor.
<laughs>
Bu gece bu camı kapat ne olursun. Hem yukarıda hem aşağıda sobayı yakıyorum.
Kalorifer gibi burası, kalorifer.
<laughs> Aşağı buradan hava alıyor.
Ay.
<laughs>
Sıcak, sıcak.
Burayı ayırıyorum ki kediler mutfağıma girmesin. Yoksa baş edemem yani. Çok zor. Kafam rahat olur ya mutfak ayrı olunca. İşte böyle kızlar. Pardon. Takipçiler, kız veya erkek. Efendim.
Çay yok mu?
Daha demin sana ne ikramlarda bulundum.
<laughs>
Yemek bile daha yapılmadı. Allah'ım. Çay yok mu? Alıştı.
Bak göçer bu, göçer. Yamuk olur bu.
Aha, sallanıyor zaten.
Sallanacak tabii.
Ha.
Mehmet Usta tut şunu. <laughs> Göçmesin.
<laughs>
Parayı alalım ondan sonra göçsün.
Anam, çeşmem de yok. Külüstür lavabom gitti.
Rüzgar geldi, rüzgar.
Şevket Usta üzülsün, daha da yemek yapamam.
Rüzgar geldi dağdan.
O yemek yapmam için ikinci el bir lavabo bulman gerekiyor.
Karnın karışık.
Ha.
Dinlesene, karnın karışık rüzgar geldi.
Ha.
Aldı gitti.
O nasıl bir rüzgarmış, sadece onu aldı. Baksanıza ne yapmış.
Fırtına, fırtına. Ona derler fırtına.
Abo.
Ana gene var.
<laughs> Şevket Usta. Buraya ikinci el lavabo getirmezsen yemek yok.
Bakalım fırtına. <laughs> Onu lavabo işini
Öyle değil ya, tezgah şöyle. Hani mermerden oluyor ya, ikinci el bulalım ondan.
lan Mehmet bir de mermer istiyorsun.
Ne bu, fayans mı olacak?
Yok canım, teneke olabilir.
Teneke istemiyorum ben.
Sen bu tenekeyi buldun da daha ne istiyor? Allah'tan belanı mı istiyor?
Zaten burada her şey ne bulsam şükredeceğim. Nasıl bir dünyaysa.
Aynen öyle işte. Buna dua edeceksin.
Aa!
Buna da şükür.
Allah Allah. Sen evinde öyle mi yapıyorsun?
Aynen.
Yok. Her şey bana müstahak. Nasıl oluyor ya? Bir duvar ör dedik, lavabomu çöküttü.
Davet. Davetiye mi verdik sana? İlla ki gel de köyün ortasına yerleş diye.
<laughs>
Hayret bir şeysin ya.
Ana!
Ya.
Lavaboda hiç sızdırmıyordu. Niye kırdın onu?
<laughs>
<laughs> Sapasağlam bir şeydi.
Çok sağlamdı değil mi?
Çok acımasızsın.
İnsaflı. Gaddar. Mehmet abi ya bu. Gaddar Mehmet.
Mehmet Usta, çeşmeyi de boz da buna yemek değil su bile vermeyeyim.
Evet.
Hemen karı çalıyor ya.
Ha, su- suyu bile vermeyeyim ona.
Verme verme. Ben çeşmeden içerim ya. Bak akıl gel.
Çeşmeyi de boz. Biliyor musunuz? Zorluk seviyemizde level atladık. Mutfak tezgahımı da kırdılar. Duvar örerken denk geldiği için. E şimdi bulaşığı da nerede yıkayacağız? Allah'ım ne olacak bizim halimiz? Ya gittikçe hayat zorlaşıyor burada. Ay. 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 Sünger alıp geleyim. Ay.
Evet. Şevket Usta ışığı bu tarafa almış. Elektrikçilik de yapmış. Güzel. Bu taraf karanlık kalıyordu yoksa. Duvarımız örüldü. Şöyle küçültelim, uzaklaştırayım.
Kapımız oluyor.
Gördüğünüz gibi
Değil mi?
ayırdık burayı. Şöyle zamanla merdivenin altı dolap bile olabilir. Vestiyer tarzı. Neler olmaz ki. Ya da şu, şunları koyarım oraya. İşte şöyle son sürat devam ediyor. Tavanların da pisliğine bakın. Çöpten başka bir şey yok.
E niye gösteriyorsun herkesin senin var bile? O değil, bizim şapka da pislikli oldu. Takka.
Onu keşke sadece o kirlenseydi, ben onu yıkar da verirdim. Tek kirlenen o olsa keşke. Şurayı görüyorsunuz, kapı girişiydi. Burada açıktı mutfak. Burası kapatıldı. Böyle daha iyi oldu. Kocaman da bir mutfağım oldu. Ay kocaman. Çok güzel. Lavabom yok artık. <laughs> Ana tuvaleti kırın- kıracağız. Altında nasıl tuvaletimizi yapacağız lavaboyu takarsak?
He?
Yarın. Bulduk lavabo diyelim ikinci el. Taktık lavaboyu.
üç metre yok, üç metre yok değil mi var ya?
Tuvalet. <laughs> Hayır tuvalet.
L olur. Bir dakika.
<laughs> Ay.
L olursa böyle yaparsak böyle yapacağız. Tuvalet şeyi bu yana yapacağız. Tezgahı L olarak çevirebiliriz bu yana.
He tamam da. <laughs> Yok öbürü olursa düz, düz bir tezgah.
O tuvaleti iptal edeceğiz, burasını öyle bakacağız. Ölecek bir de burası.
Ha, ben gece vakti aşağı tuvalete gideceğim.
Burayı yapacağız ya. Arka tarafı.
Oraya yapılacak inşallah.
Hemen geçici olarak koyarız ya bir tane.
Ha bir delik açsan oraya.
Delik var ya zaten.
Ha tamam.
Tuvalet olarak koyarız.
Ana! Ya ne kadar ilkel yöntemlere döndük ya Rabbim, ben ne hallere düştüm.
Tabii ya.
Allah'ım. <laughs> Nereye geldik biz? Ay odaya giriyorum. Ama yukarı çıksam iyi. Çocuklara bakayım sobaları ne durumda. Evet yukarı çıkayım. Sizi bir duvarla karşıladım. <laughs> Fakat bu duvar çok iyi olacak. Kapıyı da takınca mutfağımı e, rahat kullanacağım. Çünkü bildiğiniz gibi yaz gelecek. E, yaz gelmese de kendi kedilerim çoğaldı. E, dışarıdan kediler gelir, içeridekiler girer vesaire. Rahat olacak burası e, mutfak için. Kapısını çekerim. Bir sorun olmaz.
Her türlü yemeğim, her şeyim rahat açıkta kalabilir. Çok zor oluyor öbür türlü yoksa. İki kediyle hallediyorduk ama şu anda beş kedi zor, zor bu iş. Velhasıl buradaki lavabomuz gitti ya. Onu öylesine yapmışlar. Maalesef o da kırıldı burayı şey yaparken. Ee, şimdi şuradan şöyle buraya tezgah, geçici bir, yani mutfak yaptıramayacağım için şimdi ikinci el bir tezgah bulmaya çalışacağız. Ondan sonra tuvaleti falan yarın muhtemelen kaldırır usta. Elinde bir klozet varmış, onu getirecek emaneten. Zaten borusu takılı. Onu kullanacağız. Burayı kaldırıp bitsin artık. Temizlik olur hem de. Ee, gördüğünüz gibi tavanlar da tamam. Örümceklere bakar mısınız? Kaç yılın örümceği kim bilir. Burası zaten beton atamıyoruz tavana. Hava yağdığı için. Hava durumu yarın için güzel gözüküyor. Muhtemelen yarın atılır. Dua ediyorum atılacak diye inşallah. Bak bak. Johnson. Johnson. Hep çamur. Her yere batırdılar. Ya ne bilsin onlar nereye gidilir gidilmez bilmedikleri için böyle batırıyorlar. Neyse ki camları taktırdım. Dışarıdan ekstradan kediler de giriyor. Ben onları atarken çok üzülüyorum. Yani ne atmak istiyorum ne girsinler içeriye. Kızım yine orada bak. Yukarının sobasını, aşağının sobasını full bir şekilde yakıyorum. Ee, ısınmam iyi oluyor sıcak. Aşağısını çok zor ısıtıyorum. Yukarıdaki güzel ısınıyor. Açık olduğu halde. Ee, bunu bilemiyorum. Sobayla alakalı olabilir. Yarın inşallah soba gelirse çok daha iyi olacak. Ee, televizyonda da Terzi'nin üçüncü sezonunu seyrediyorum. Fakat bilmem bu sezon sıktı. Ee, alakasız bilmiyorum bir şey.
En yakınındakine söylemek.
Çok sarmadı bu sefer. Yani. Şimdi işte dinlenme süreci, dinlenme molası. Böyle işte arkadaşlar, dışarıda kar hafif hafif yağıyordu. Şimdi bitmiş. Odunlarımı aldım içeriye. Yukarıya da aldım, aşağıya da. Gece için hazırım. Biraz oturur televizyon izler. Size videoları yükler. Sonra uyurum. İşte böyle. Görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.